Defne. Defne abla nereye gitti? Hangi tarafa? Kay oradan kay.
Defne nereden kayacaksın? Sarıdan mı?
Bu tarafa git, bu tarafa. Ela. Ne oldu? Çıkamadın mı?
Hayır. Kapalı orası.
Kapalı değil. Geç, kapalı değil. Açık ya, görmedin mi? Kayarak ineceksin oradan. Ben seni oturtturayım mı? Bak nasıl kayıyor. Bak şimdi, bak arkadaşına bak. Bak arkadaşın nasıl kayıyor bak. Gördün mü? Ben seni oturtturayım mı? Dur arkadaşlar geçsin. He, otur oraya. Korkma, bak nasıl kayacak şimdi. Bak şimdi. Hadi ben seni buradan çekeceğim. Sen çık gel. Ela gel ablayı bakalım. Sonra seni de çıkartacağım, tamam mı? Gel ablayı çekelim orada. Bak gidiyor abla. Gel gel gel. Koş. Gel bak şimdi ablaya. Hadi. Hadi gel. Oy. Ay göremedik. Gördün mü? <laughs> Çok güzel. Hadi gel Defne sen de. Gel seni top havuzu olandan kaydıralım, tamam mı? Ela bu taraftan da kaymak ister misin? Niye? Biz Defne ile oradan kayacağız, tamam mı? Hadi gel bakalım. İkimiz beraber gidelim mi? Hadi tam sen git. Bir, iki, üç. Sal ellerini. Sal ellerini. <laughs> Bekle. Defne. Geldi. <laughs> Ela, biz buradan kaydık, çok güzel. Hadi sen de gel bu tarafa. Tamam gelme. Aferin sana. Hadi geç, ben bir daha geliyorum. Hadi gel.
Defne.
Zıpla. Ben tutuyorum seni, hadi zıpla.
Böyle baba, böyle zıplıyorum.
<laughs> Çok güzel zıpladın.
Baba böyle zıplıyor. Baba böyle zıplıyor.
Ne oldu? <laughs> Zıpla. Bak Ela nasıl zıplıyor. Gördün mü Ela'yı?
Zahra, Zahra çıkabilir misin lütfen? Zahra çıkabilir misin?
Hadi gel, abla çıkıyor. Biz de başka oyuna gidelim. Gel.
Baba ben kocaman kaydıran gidiyor.
<laughs>